Merhaba arkadaşlar. Haziran ayının başları, Mayıs ayının sonlarına doğru tatlı kabaklarımızı sizlerle beraber dikmiştik. Hatta çıkışlarını, çapalama ve diplerini doldurmaları önceki videolarımızda sizlerle beraber paylaşmıştık. Bugün Ekim'in beşi, kabaklarımızı topluyoruz arkadaşlar. Tatlı kabaklarımız olmuşlar. Bakın gördüğünüz gibi sarsın diye ben onu tellerin diplerine diktim. Tellere doğru sardılar. Çünkü kabak hızlı ilerler, geniş bir alana yayılır ve sarar. Bahçelerinizin orta yerlerine yaparsanız büyük bir alan işgal eder. Çit kenarlarına, tel kenarlarına yaparsanız yukarı doğru, dikine doğru tellere sarar arkadaşlar. Ben tel kenarlarına dikiyorum ve işgal edeceği alandan tasarruf ediyorum. Bugün kabaklarımızı topladık. Kabakları toplamanın ölçüsü arkadaşlar genelde bakın şu sap kısımlarının, şu sapın, kabak sapının dibindeki ilk o tellerin kurumuş olması lazım. Bakın kurumuş. Hasat zamanı. Kabağın yapraklarının kuruduğunu, o tellerinin kuruduğunu göreceksiniz. Zaten kabak da belli bir olgunluğa geliyor. Ve şu kök kısmı da, şurası da gördüğünüz gibi kurumuş arkadaşlar. Bu kabağın olduğu ve toplanması gerektiğinin işaret arkadaşlar. Evet. Kabaklarımız güzel oldular. Değişik cinsleri var. Bunlar beyaz. Bu sarı kabak yeşil olarak başlıyor. Bak şu şekilde. Yeşil olarak başlıyor. Ve büyüdüğünde sararıyor. Bunların tatları ve lezzetleri farklı farklıdır. Bundan sonra kabaklarımızı bir süre güneşte tutacağız arkadaşlar. Kuruyacak. Kuruduktan sonra kapalı bir yere Sıcak olmayan ve rutubetli olmayan, nemli olmayan serin bir yere koyacağız. Ve orada istediğimiz zaman bunları alıp tatlı olarak ya da yemek olarak ya da değişik şekilde kullanacağız arkadaşlar. Tatlı kabaklarımızla bir sezonun sonuna geldik. <coughs> Bunların çekirdeklerini alacağız. Kabakları hazırlarken. Onları güneşte ya da kuru bir yerde uzun süre tutup kurutacağız ve seneye tekrar ekeceğiz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.